Arkadaşlar merhaba. Şimdi iç politika, Atatürk dönemi iç politika olaylarının ikinci videosuyla karşınızdayım. Bak bütün videolarda aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. Oturup böyle özetler özetler dinliyorsunuz ya, olmaz bu iş. Özetle özetle olacak bir şey değil. Neler soruyor adamlar. İncik cincik bilmek zorunda mısın? Evet. Bizim bak trigonometri çözmüyoruz biz. Bizim olayımız şu. Sen eğer tarihe gerekli şeyi verirsen, emek verirsen karşılığını alırsın. Bak trigonometri falan çözüyorsunuz ya. üç ay kasıyor adam. En fazla iki tane üç tane yapıyor. Ya buna verirsen matematiğin katsayısıyla kapıştı geçen sene. Arkadaşlar K P S S'de de aynı. Bak ufak bebek sorularını da çözün. Hiç fark etmez bizde. Bizde olay fark etmez. Biz bilgi kusuyoruz. Ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dışarıdan çok izleniyor maşallah. otuz saat falan benim için şu anda dört yüzün üzerinde aboneyle iyi. Ee, daha da büyütelim kanalı, güçlendirelim. Benim dışımda da ben öyle çok ayrıntılı anlatan e, bir şey görmedim. Kanal görmedim. Ee, yardıracağız. Yapacak bir şey yok. Yani bu öyle özet, özet yapacağım. Özet o sayısalcılar için ya. Onlar zaten T Y T sorusu çözüyor. beş tane. Bilgi sorusu değil. Bizim sorularımız aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır olaydır. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dışarıdan izleme yerine çok anlatacağım, çok şey anlatacağım. Daha sorulara boğacağım. Ee, şeyleri de orada e, dediğim gibi özetler, genel tekrarlar yapacağım. Ee, veriyoruz emeğimizi. Vallahi sabahlara kadar uğraşıyorum. Şimdi bak bundan önce ne gördük? Ee, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını gördük. Evet. Ve onun sonunda çıkan Şeyh Said isyanını gördük. Ankara Antlaşması'yla Musul'dan taviz verdik. Ağrı olayları, bak bunu her yerde e, göremezsin. Ağrı olayları e, Şeyh Said isyanından son, e, sonucunda hani sorun çıkarma eğiliminde olan bazı kişiler vardı ya, onları batıya işte göndereceklerdi falan. Nedenlerden birisi buydu. Aynı zamanda eşkıyalık, çok geriden gelen eşkıyalık faaliyetleri, Ağrı olayları, bir de askere alma. Askere almak istemediler. Şimdi Mustafa Kemal'e suikast girişiminde bulunuyor. Arkadaşlar bak, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatıldı ya. Aynen. Sonra bu yeniliklere karşı olanlar dediler ki biz eğer Mustafa Kemal'i ortadan kaldırırsak bu iş biter. Yani kesin çözümü bu şekilde bulmuşlar. Ve siyasi yoldan yapamadıklarını şimdi Mustafa Kemal'e suikast yaparak e, elde etmeye çalışacaklar. Suikastı planlayanlar Mustafa Kemal'in İzmir gezisi sırasında gerçekleştirmek üzere harekete geçiyorlar. Arkadaşlar İzmir gezisi sırasında Mustafa Kemal bir gün gecikince orada Giritli Şevki var. Bak Karşıyaka'da e, şimdi plan şu. Kemer altında bir yer vardır. Gittiğinizde görürsünüz aslında ilk girişidir. Sağa dönecek güya araba açık. Tek bir atışla indirecekler kalbinden. Sağa sola bomba atacaklar. Plan bu. E adam kaçacak. Rıza Hurşit yani tetikçi. E, Giritli Şevki'nin e, kayığına gelecek. Kayıkla Karşıyaka, karış, e, Karşıyaka'dan Sakız Adası, Sakız'dan da Yunanistan'a kaçacaklar. Plan budur. Peki bir gün gecikince Giritli Şevki o dönemde WhatsApp'ta yok yani aa gecikti işte Yarın gelecekmiş duyumlarımıza göre, öyle bir haber alma da yok. Adam kafası, kafasında sabaha kadar kuruyor herhalde. Ve diyor ki ulan bunlar şey mi aldılar acaba? E, bilgimi aldılar, ne yapsam ne yapsam kendimi nasıl kurtarırım diyor. Gidiyor arkadaşlar İzmir, İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne ötüyor. Böyle böyle olacaktı diye. Yani ihbar ediyor. Ve güvenlik güçleri harekete geçiyor. Suikastçılar silahlarıyla birlikte ele geçiriliyor. Suikast girişiminde adı geçenler İstiklal mahkemelerinde yargılanıyor. Arkadaşlar kimler kimler yargılanmadı. Bazı tarihçiler şöyle söyler. Mustafa Kemal bunu muhalifleriyle bir hesaplaşmaya dönüştürdü bu olayı der. Biraz haklılık payı var. Kazım Karabekirler yargılanacak. Rauf Orbaylar. Kime çıkacak biliyor musunuz devamlı şey? Rauf Orbay'a. Bak Rauf Orbay e, yani şey alınan itiraflar arasında, beyanlar arasında devamlı ok Rauf Orbay'ı gösteriyor. Rauf Orbay zaten Atatürk ölene kadar da gelmeyecektir ülkeye. Sürgün kararı verilecek. Peki arkadaşlar, hatta ben şunu da söyleyeyim mi? Ufak bir şey olsun, anekdot. Ee, Mustafa Kemal e, İstiklal Mahkemeleri hani yargılıyor ya İzmir'de bunu. Ona dokunmamak için, hani sanki siyaset e, yargıya müdahale etmesin diye e, Ilıca, Ilıca, Çeşme Ilıca'da bir otelde kalıyor. Ben o otelde e, çalışmıştım. O yüzden E Y T'li oldum. Aa, doksan yedi senesi e, gençlik dönemi tabii ki. doksan yedi senesinde o otelde çalıştım arkadaşlar. O orijinal haliyle duruyordu biliyor musunuz? Hiçbir değişiklik yoktu. Atatürk'ün kaldığı oteldir Ilıca'da. Ramiz Palas diye geçiyordu o zamanlar. Şimdi bayağı bir e, değiştirmişler. Şimdi Bozkurt Lotus olayı var arkadaşlar. Bunu da e, K P S S'de özellikle e, çok önemli çıktı. Midilli yakınlarında arkadaşlar Fransız gemisiyle Türk gemisi Bozkurt kapışıyor. Fransız gemisinin ismi Lotus, ki Lotus olayı diye de geçecek bu. E, hatta hukuka da geçecek, biraz sonra anlatacağım. Türk gemisi kapışıyor. Ve büyüktür bu Lotus gemisi. Lotus arkadaşlar ezip geçiyor bizi. sekiz tane mürettebat şehit oluyor burada. Lahey Adalet Divanı'na götürülüyor olay. Ve burada Türkiye'yi Mahmut Esat Bozkurt soyadını oradan alacaktır. Atatürk veriyor e, bu olaydan dolayı arkadaşlar. E, başarıyla savunuyor ve bu davayı Türkiye kazanıyor. Şimdi bu karar literatüre ne diye geçiyor biliyor musunuz? Lotus prensibi ya da Lotus yaklaşımı olarak geçiyor. Yani açık denizlerin serbestliği ilkesi adı altında bin dokuz yüz elli sekizde Cenevre Açık Deniz Sözleşmesi'nde sözleşmeye taraf tüm ülkeler için kural haline getiriliyor. Yani bak, uluslararası hukuk kurallarını da etkilemişiz Bozkurt Lotus olayıyla. Peki bu dava Türkiye'nin ilk deniz hukuku zaferi olarak mı geçiyor? Evet. Ve aynı zamanda şimdi Lozan'da bir zafer kazandık ya. Türkiye'nin tapusu. Sonra uluslararası alanda da kazandığımız ikinci hukuk zaferi olarak karşımıza çıkacak. Bozkurt Lotus olayı. Kim var abi başta? Mahmut Esat Bozkurt, unutma. Peki bu olay sonucunda Mahmut Esat Bey'e Bozkurt soyadı verilecektir Atatürk tarafından. Bunlara dikkat. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal terakkiperverden ağzı yanan Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı üfleyerek içer. O yüzden Mustafa Kemal'in inisiyatifiyle kurulan parti Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Arkadaşlar yirmi dokuzda dünyanın başına bir şey geliyor. Nedir? Büyük bunalım var ya, New York borsalarının çatırdaması kara perşembe olarak geçer. Sadece şunu söyleyeyim. İki tane çuvalla gidiyorsun Mark Almanlar mesela. İki çuval şeyle gidiyor, Mark'la gidiyor, iki tane ekmekle dönüyor. O kadar hiper enflasyon, binlerce kişinin, ne diyelim, milyonlarca kişinin işsiz kalması, binlerce bankanın bas, batması, binlerce şirketin gümlemesi, herhalde dünya tarihinde bu kadar sağlam bir kriz yoktur. yirmi dokuz zaten neyi de ortaya çıkartacak biliyor musunuz? Dünyada eğer ekonomik kriz o kadar korkunçsa radikal güçler ne yapar? Ortaya çıkar. Faşizm İtalya'da, Nazizm Almanya'da, bunlar ortaya çıkacak. Peki bin dokuz yüz otuz yılına gelinde birçok alanda inkılap yapıldı ya. Ve bunlar hayata geçirilmesine rağmen ülkede tek parti rejimi var arkadaşlar. O yüzden siyasi rekabet yok. Peki bu durumun dışarıdan Türkiye'ye karşı e, bakışı nasıl etkilediği söylendi mi? Olumsuz tabii ki. Yani adamlar ne diyorlar? Diktatörlük var. E yani olumsuz bir şekilde e, dış dünya sana bakıyor. Peki tek partili yönetim eleştiri ve demo, e, denetim eksikliğini beraberinde getirmiyor mu? Evet. Ve bunu görevini tam olarak yerine getirememesi ve yirmi dokuz dünya ekonomik bunalımı arkadaşlar ve Türkiye'nin bu bunalımdan etkilenmesi. Mustafa Kemal diyor ki C H P'ye karşı bir alternatif ne diyelim e, parti kurun ki bunu Ali Fethi'ye verecektir bu görevi ve diyecek ki liberalizmi yap, uygula. C H P neyi ta-, şey yapıyordu, savunuyordu? Devletçilik. Karşı tarafta liberalizm. Peki tüm bu gelişmelerin ardından Mustafa Kemal ülke yönetimi farklı insanlardan oluşan yeni bir kadro istiyor ve bu baş gösteren sıkıntıların çözümünde faydalı olabileceğine inanıyor. Peki Mustafa Kemal iktidara geldiğinde Cumhuriyet rejimine bağlı, bak bunun altını çiziyor. Diyor ki sakın Ali Fethi, Cumhuriyet rejimi, başta bunu söyleyeceksin ve laikliğe bağlıyız diyeceksin. İki temel ilke vardı ya, devrim şeylerde anlattım. Arkadaşlar eski videoları izleyin. Bütün inkılap tarihini bitiriyorum size ve orada ilkelerde anlattım. Bakın burada e, Cumhuriyet rejimine bağlı kalma, Atatürk'ün iki tane taviz vermediği ilke laiklik ve cumhuriyetçiliktir, hatırla. Peki Fethi Okyar'a e, parti kurmasını istiyor. Bak kendi inisiyatifiyle, terakkiperver değildi. O yakın silah arkadaşlarının kurduğu partiydi. Doğru mu? Peki tarafsız kalacağın kız kardeşi Makbule Atadan biliyorsunuz e, bu partide görev almasını istiyor. Kız kardeşini de partiye yazdırmıştır. Yani bak kendi inisiyatifiyle, yani ne diyelim, denetimli bir muhalefet. Peki bu gelişmelerin ardından Serbest Cumhuriyet Fırkası Cumhuriyet döneminin ikinci muhalefet partisi olarak on iki Ağustos otuzda İstanbul'da kuruluyor. Partinin kurucuları hemen ne diyor? Biz Cumhuriyete bağlıyız, laik düşünceden asla taviz vermeyeceğiz. Ama bu partinin de başına Terakkiperver'deki gibi ne gelecek? Bütün rejim karşıtları mıknatıs gibi, değil mi? Çekecek parti ve burada da oluşacaklar. Peki Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın programına bak. Serbest Cumhuriyet Fırkası milliyetçi, laik ve cumhuriyetçi bir partidir. Bak bu ilk temel şey dedim ya biraz önce, taviz verilmeyen. Vergiler ağırdır, hafifletilmeli diyorlar. Ve herkes gelirine göre vergi vermelidir diyorlar. Tamam. Bak aynı Terakkiperver'in e, savunduğu şey tek dereceli seçim sistemi. Bu neydi? Çift dereceli de önce sen milletvekilini seçecek olan kişiyi seçmiyor muydu? O da gidip e, milletvekilini seçiyordu. İşte tek dereceli seçim sistemi kırk altıya kadar yok sakın. Atatürk döneminde böyle eski kaynaklarda hep böyle geçiyordu. Tek dereceli seçim sistemi Atatürk döneminde uygulanmadı. Bunun altını çizelim. Peki liberal ekonomik model tam olarak hayata geçirilmelidir. Aynı terakkiperver gibi hatırla. Ve bu bağlamda teşviki sanayi arkadaşlar devrimlerde anlattım bunu, yirmi yedide teşviki sanayi vardı ya. Bu kanunun tam olarak uygulanmasını istiyorlar. Ama gümlüyor yirmi yedideki. Niye? Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik bunalımı öyle es geçilecek bir şey değil. Çok sağlam bir bunalımdan bahsediyoruz. Teşviki Sanayi Kanunu maalesef amacına ulaşamayacaktır. Peki ama uygulanmasını istiyorlar adamlar. Peki limanlarda uygulanan tekel sistemi kaldırma. Bak hep liberalizm. Yabancı sermayenin ülkeye girişi sağlamalı liberalizm. Türk parasının değerini koruyacak tedbirler alınmalıdır. otuzda çıkacak bu kanun Merkez Bankası ile beraber. Kadınlara siyasal haklar tanınmalıdır. Aynı terakkiperver gibi. Bak kadınlara siyasal haklar. Arkadaşlar siyasal hakların düzenlenmesi medeni kanunda değildir sakın. Bak böyle çok soru soruluyor. Ne diyeceğiz? otuz, otuz üç, otuz dört düzenlemelere. Peki Cumhuriyet, Serbest Cumhuriyet Fırkası nasıl kapatılıyor? Parti örgütlenmeye başlıyor ya. Cumhuriyete laik düşünce, inkılaplara karşı olanların hepsi partide buluşuyor. Ve yedi Eylül bin dokuz yüz otuzda İzmir'de arkadaşlar C H P'nin e, ne diyelim parti büroları taşlanıyor. Baskınlar yapılıyor. Ve bunun sonrasında başka yerlerde yapılan parti mitinglerinde bu durumun bütün açıklığıyla ortaya çıkması üzerine Fethi Okyar diyor ki, Ali Fethi ben diyor yapacak bir şey yok diyor. Partiyi kapatacağız. on yedi Kasım bin dokuz yüz otuzda kendisi feshediyor. Bak burada bir şey e, yapılırdı eskiden. Menemen olaylarıyla bu iç içe geçen Menemen olayları Aralık'ta arkadaşlar. Menemen olayı o Aralık'ta, yirmi yedi Aralık'ta, bu on yedi Kasım'da. Demek ki Serbest Cumhuriyet Fırkası daha önce kapatılmış, kendini feshetmiş. Menemen olayı da buna bir tepki olacaktır. Doğru. Tamam, yani neden sonuç ilişkisi içerisinde var. Ama Menemen olayı çıktı diye sakın, kronolojiyi çok sever Ö S Y M, bir tane soruyor kesinlikle. Ee, hani Menemen olayı çıktı diye Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatılmış değil. Bak Şeyh Said'de onu söylemiştik. Şeyh Said isyanı çıktığı için Terakkiperver kapatıldı. Çünkü Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası içerisinde Şeyh Said isyanında parmağı olanlar var. Bu tamam şey ama Serbest Cumhuriyet Fırkası Kasım, on yedi Kasım, e Menemen olayı Aralık'ta. Yani demek ki Menemen olayı Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasına da bir tepki. Peki on sekiz Aralık bin dokuz yüz otuzda resmen kapatılıyor, tamam. Çok partili hayat denemeleri Türk halkının henüz demokrasiye geçme e, hazır olmadığının kanıtı. Bu Ö S Y M'nin çok sevdiği bir soruydu. Bir kere sordular. Arkadaşlar ne Terakkiperver'de ne Serbest Cumhuriyet Fırkası'nda bunu görüyoruz. Henüz Türk halkı demokrasiye hazır değil. Bütün ne diyelim rejim karşıtları, Cumhuriyet rejimi karşıtları, laiklik karşıtları hemen bir yerde birikiyor. Kendine bir alan buluyor. O yüzden de bir daha Atatürk döneminde çok çok partili hayata geçiş gibi bir deneme yapılmayacak. Peki yaşanan olumsuz gelişmeler ve bin dokuz yüz otuzlarda İkinci Dünya Savaşı tehlikesinin ortaya çıkması nedeniyle Atatürk zamanında bir daha çok parti hayat denemesi yapılmadı. Şimdi Menemen olayına geçiyoruz. Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatıldı ya arkadaşlar. İzmir'in Menemen ilçesi. Peki e, İzmir'in Menemen ilçesinde Cumhuriyete, laikliğe, kısaca rejime karşı bir çıkartılan gerici ayaklanmadan bahsediyoruz. Peki bana şeyi söyleyin, Türk tarihinin rejim değişikliğine yönelik ilk isyan hangisiydi? otuz bir Mart olayı. Yeni Türk Devleti'nde yine bak Şeyh Said de öyleydi. Nasturi biraz daha farklı karakterde diyebiliriz ama Şeyh Said doğrudan Cumhuriyete ve laikliğe karşıydı. Bu da öyledir bin dokuz yüz otuzda. Şimdi Elebaşı, Nakşibendi Tarikat lideri Derviş Mehmet. Bunlar arkadaşlar Afyon dağlarından geliyorlar. Menemen Ovası'na iniyorlar. Menemen o şeyinde, kasabasında, meydanda barın barın bağırıyorlar. Adam diyor ki ben Mehdi'yim, bana kurşun istemez, bana hiçbir şey yok, beni kesseler acımaz. İşte halifelik ordusu Menemen'i sarmıştır, E, teslim olun. İşte Mustafa Kemal'i yaraladık, İsmet Paşa'yı öldürdük, e, artık Ankara'ya doğru yürüyoruz. Böyle propaganda yapıyorlar. Halk yavaş yavaş toplanmaya başlıyor. E, tabii ki Mustafa Fehmi Kubilay arkadaşlar olayı görüyor ve e, o sırada askerlerine de tahta mermilerle e, talim yaptırmaktaymış. Korkutma amaçlı geliyor. Şimdi ateş ediyorlar. Tahta mermi ne yapıyor? Geliyor, vuruyor, iniyor aşağı. Yani Matrix gibi hani böyle mermileri durdurursun ya. Adam ne demişti?
Ben Mehdi'yim, bana kurşun işlemez mi? Aha, halk inanıyor. Ulan gerçekten adam Mehdi'ymiş. E, e önce Kubilay'ı e, yaralıyorlar. Kubilay arkadaşlar sürüne sürüne bir cami avlusu var. Oraya kendisini atıyor ve e, inlemelerini duyuyor Derviş Mehmet. Yanına gidiyor. Arkadaşlar görgü tanıkları anlatır. beş dakika boyunca kör bir bağ bıçağıyla kafasını gövdesinden ayırıyor. İşkenceye bakar mısın? Ve onu sıra, yeşil sancağın sırrına takıyorlar. Menemen e, sokaklarında dolaştırıyorlar. Atatürk'e olay gittiğinde ilk tepkisi çok sertmiş. Menemen'i haritadan silin, halkını da göç ettirin. İsmet İnönü falan araya giriyor. Ve arkadaşlar bak e, Hazreti Muhammed'in çok güzel bir hadisidir. E, dilsiz yani e, haksızlık karşısında duran, e, susan dilsiz şeytandır der ya. Burada halk bile yargılanacaktır. Sen diyecek bir e, askerin, bir subayın e, işkenceyle öldürülürken nasıl izlersin deyip, yani niye müdahale etmedin deyip halk bile yargılanacaktır. Peki ayaklanmada iki bekçi ve Asteğmen Kubilay şehit ediliyor arkadaşlar. İsyan bastırılıyor. Derviş Mehmet ve yandaşları. Dikkat edin buna, İstiklal Mahkemeleri kurulmuyor. Buradaki hadise bak işte incik cincik diyorum ya. Bu Divanı Harp'te yargılanmıştır. Bunlar Divanı Harp'te, İstiklal Mahkemeleri yok burada. Peki Şeyh Said isyanı ve Menemen olayının yaşanması Türkiye'de henüz demokrasi ortamı oluşmadığını gösterdi. Aynı yorumu Serbest Cumhuriyet Fırkası ve Terakkiperver içinde yapmıştık, hatırlayın. Bu olay Cumhuriyet rejimine yönelik ikinci isyan mı? Evet, birincisi Şeyh Said'de hatırla. Peki ayrıca bu olay sonrasında Atatürk döneminde bir daha çok parti hayata geçilmeyecek. Yani Menemen olayı olayı bitiriyor. Ama arkadaşlar diyorlar ki ne yapalım? Biz kendimizi halka anlatmamız lazım. Yani devrimleri halka anlatmamız lazım ve e, orada birleştirmemiz lazım. Halk evlerini kuruyorlar. Millet mektepleriyle sakın karıştırmayın. Millet mekteplerinin temel amacı neydi? Latin harflerini halka öğretmek. Halk evlerinin de bir amacı odur. Latin harfleri ama daha çok nedir? Devrimleri halka anlatabilmek, inkılapları halka anlatabilmek. Halk evleri kuruluyor. Peki halk evlerinin açılmasını bak burada getirdik. Türkiye'nin bütünlüğünü bozacak bir takım siyasi hareketlerin meydana gelmesi, Menemen olayıyla bağlantı kurduk hemen. Peki tarihi eserlerin korunması, meydana çıkarılması, diğer nesillere aktarmak, sanatı geliştirmek olur ve laik, bilimsel düşünce ve yurttaşlık kültürünü benimsemiş bir insan, yurttaş yaratmak arkadaşlar. Böylelikle Cumhuriyet yönetimi ne yapacaksın? Pekiştireceksin. Peki yeni kabul edilen alfabeyi halka öğretmek, bak millet mekteplerinde bir ama, temel amacı oydu. Bunun da bir amacı budur. Peki Halk Evi, C H P, Cumhuriyetçilik, Milliyetçilik, Halkçılık, Devletçilik, Laiklik, İnkılapçılık prensipleri içerisinde çalışmıştır. Yani Atatürk'ün ilkeleriyle. Peki bin dokuz yüz otuz sekizde halk evlerinin sayısı iki yüz on. Arkadaşlar D P iktidarına elli bire geldiğimizde dört yüzün üzerine bulacaktır ha. Bak Atatürk öldüğünde iki yüz on, ellilerde dört yüzün üzerinde çıkıyor, üstünde çıkıyor. Yani e, Ve bin dokuz yüz elli birde buralar Demokrat Parti tarafından kapatılacak. Şimdi bir de Bursa olayı var. Bakın Bursa olayı da hadise şu. Şimdi Türkçe ezanı okunmaya başlandı ya. İlk kez Fatih Camii'nde, İstanbul'da Fatih Camii'nde Tanrı uludur, Tanrı uludur diye e, geçti ya. Peki Bursa'da ezan Türkçe okununca e, bir takım kişiler buna tepki gösteriyor. Ve e, MustafaKemal hemen şeyle e, trene binmiş, çuf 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 Bursa'ya araya giriyor ve burada bir laf ediyor. Bak bunu, bu, bunu, buna dikkat edin. Sorarlarsa bunu sorarlar. Bu bir dil meselesi değil, dil meselesidir diyor. Din meselesi değil, dil meselesidir. Bursa olayı. Hatta burada bir de nutuktan bahsedilir arkadaşlar. Onu tam yani söyledi mi söylemedi mi o nutku tam bilemiyoruz. Ee, ama böyle bir nutuğun olduğu söylenir Bursa olayından sonra. Bir de Razgrad olayı var arkadaşlar. Razgrad olayı ne? Bulgaristan Razgrad bölgesinde. Şimdi aslında bu buradaki muhabbet şeye gidiyor. E, Türklerin şeyi var orada. E, mezarlığı var ya. Türk mezarlığı. O Türk mezarlığını imara açmak gibi ya. Bak yine temelde bu var. E, istiyor Bulgarlar. E, Türkler de ulan bizim yatırlarımız var orada diyor. Böyle bir kapışmanın sonunda Bulgaristan'daki bu şeyler, Bulgarlar gidiyorlar abi ve Türk mezarlarını tahrip ediyorlar. Hemen tepki geliyor. Milli Türk Talebe Birliği, M T T B diye geçer. Bunlar arkadaşlar Türk gençliğini örgütlüyor. Büyük bir öfkeyle miting düzenliyorlar bunlar. Ama ne yapıyorlar biliyor musunuz? Gidiyorlar Bulgar mezarlarını, Türkiye içerisindeki Bulgar mezarlarına çelenk bırakıyorlar, çiçek bırakıyorlar, onarıyorlar mezarları. Biz diyorlar öyle ölüye saygısızlık yapmayız sizin gibi diyorlar. Razgrad olayı dediğinizde bu. Peki bir de Vagonli olayı var arkadaşlar. otuz üçte gerçekleşiyor. Bak bu ne biliyor musun? Fransız Demiryolu şirketi. Şimdi Osmanlı döneminden beri yani ki zaten demiryollarını yapan bunlar. Arkadaşlar geliyor adamlar İngiliz'i işte Fransız'ı sana, sana demir yol, yolu yapıyor ama senin kara kaşın kara gözün için de yani mesela üç B şeyi vardır. Nedir? Berlin Boğazlar Bağdat hattı üç B projesi diye geçer ikinci Abdülhamit zamanında. Almanlar kara kaşımız kara gözümüz için mi yaptılar bunu? Bağdat petrollerine ulaşabilmek için demir yolu hattı. Doğru mu? Peki şimdi burada Naci Bey diye bir adam var. Naci Bey Türkçe konuşuyor Fransız şirkette. Hemen Naci Bey'e para cezası uyguluyorlar. Uzaklaştırma veriyorlar. Burada diyorlar burası Fransız şirketidir. Burada Türkçe konuşulmaz. Fransızca konuşacaksın. Bu gelişme duyuluyor. Yine gençler arkadaşlar şirketin bürosunun önüne geliyorlar. Türk bayraklarıyla donatıyorlar bütün bu şeyi, vagonu. Ve bu olaydan sonra vatandaş Türkçe konuş kampanyası başlatılıyor. Ayrıca bu şirket arkadaşlar, şirketin özelleştirilme şeyi, pardon, devletleştirilmesi gündeme geliyor. Zaten demir yollarını hemen bizimkiler Cumhuriyet'le beraber yabancıların elinde olan demir yollarını millileştirdiler. Devletleştirdiler. Buna dikkat edin. Bir de arkadaşlar otuz altı otuz dokuz yıllarında Dersim olayları vardır. Dersim olaylarının olayı da yeni Türk Devleti'nin merkezi otoritesini tanımıyor bir aşiret. Ve Osmanlı'dan beri devam eden bir ayrıcalıkları var.
Bunu korumak istiyorlar. E, Seyit Rıza ve aşiretin çıkardığı bu isyanda Tunceli operasyonu yapılıyor ve bu operasyonda arkadaşlar Abdullah Bozdoğan tarafından yönetiliyor. Ve hava, havadan da Sabiha Gökçen e, Dersim'i bombalıyor. İkinci harekat daha serttir. Ve isyan tam üç sene e, sürüyor arkadaşlar. Seyit Rıza e, teslim oluyor ve idam ediliyor. Dersim olaylarının kısaca özeti bu. Çıkar mı? Çıkmadı. Şu ana kadar da e, biraz içine siyaset girdiği için. Peki arkadaşlar, İç olayları bitirdik. İki videoda hallettim onu. Ee, videoları baştan izleyin. Kanalımıza abone olun. Biraz güçlenelim arkadaşlar. Videoları beğenmeyi unutmayın. Onu çok unutuyoruz. Bir de bildirim zillerini açın. Ee, en ayrıntılı şekilde gideceğiz. En ayrıntılı şekilde. Çünkü yapacak bir şey yok. Sorular sapıtmıştır. Öyle normal beylik soru beklemeyin Ö S Y M'den. Bu senede de öncüllü bekleyin. Çünkü kadro değişti. Aynı kadro K P S S'yi de yapıyor, T Y T'yi de yapıyor, A Y T'yi de yapıyor. Dikkat. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kolay gelsin diyorum. Başarılar.